Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımızda yeni güncellememize bakacağız. Çiftlik güncellemesi. Öncelikle burayı inceleyelim. Robot ne yapıyor? Ne yapıyor robot ya? Burada bir davul varmış. Aa, burada gitar var. Biz de çıkaralım gitarımızı. Gitarım var. Ha, burada. Neyse koyalım. Aa, birisinin birlik ayıcı varmış. Şey de var böyle galiba Serenat'ın gösterisi var. Bakın ne oluyor. Gösterim tehlikede. Yardım edebilir misiniz? Sahneyi tamir etmek için araçları bul. Ya ikide bir sesi çıkıyor. Admin, Linda ve Sky falan nerede? Sky geçen güncellemede vardı ama çok görünmüyordu. Bu yüzden onu saymazsak iki güncelleme de Sky görünmüyor. Bazı kişiler iki güncellemede Sky'ı göremiyor. İki güncellemedir. Adayı bulamayanlar. Acaba burada da bir pet alıyor musun? Alıyorsam midilliyse ben de alırım. Çünkü Serenata'nın şu midillisi çok güzel görünüyor. Aa, onun da şey varmış. Bu Serenata yüzü de güzel. Ha, göz kırpıyor yüz. Göz kırpıyor çok güzel. Bir de burada bir at var bilebiliyorsun. Oyun da oynayacağız. Bir tane oyun seçip ben X'te Champions oynayacağım var. Ben baktım. Bir de X-Ray var. Burada ne yapıyorum? Hiçbir şey. Buraya gel Serena. Serenata'nın şovunun saat kaçtı başladığını biliyor musun? Hoppa. Canım. Derin. Derin yeri var. Şuradan. Burada mağazayı inceleyelim şimdi. Şarkı çevirelim. Şarkıda yeni bir şey var mı? Yok. Şunu şarkı çevirelim. Wow. Şarkı çıktı. Bir yana çıksaydı daha iyi olurdu. Durun. Arkadaşlar çark hilesi ne var? 1, 2, 3. 3 oluyor. Tamam. Tamam. Neyse. Şu çiftlik arkadaşlarına bakalım. Aa, neler çıkıyormuş. Ne?
Bunda şu an halleri gösteriyor. Artık böyle bir şey olmuş. Binek oldu. Koç 5. seviye. Koç 1. seviye. Ay, hepsinin var. Body küçük inek. Body küçük inek. Ve burada parlak bir body küçük ineği var. Body domuzcuk, body domuzcuk, body domuzcuk. Horoz, horoz, horoz. Koç, koç, koç. Orta boy bir İskoç çoban köpeği ırkı. Çok uzun olduğu için söylemiyorum. Yine onlar var. Body korkuluk, body korkuluk, body korkuluk. Şans bilgisi. Ay. Durun bir saniye. Aa, şu an direkten binek de çıkabiliyor artık. Ve parlak da çıkabiliyor direkten. Güzelmiş ya. Nerede? Arkadaşlar durun, bir şey daha bakacağım. Her pette artık oluyor mu bu? Arkadaşlar biz niye bunu geçtik? Bu yenisi Serenata göz kırpıyor. Yumi midillisi var. Bu midilli çok tatlı. Aa, petine takabiliyorsun. Pony var. Burada at var. Burada boyalar var. Burada da şey var, böyle mikrofon şöyle takılıyor. Bot var. Bu normal Serenata stilinden çok daha güzel. Bu var. Göz kırpan yüz var. Gördük daha önce. Böyle bu üst var. 6 tane midilli çıkıyor. Arkadaşlar burada Serenata yazıyor. Burada Serena yazıyor. Burada Serenat çıkıyor. Hepsi üçü de farklı. Yarış atı var. Mekanik boğa paketi var. Tam çiftlik paketi var. Bunda her şey çıkıyor. Aa, sakal da var ya. Ha, sakal da var. Sen ne biçim sakalsın? Yarış atımız var. Yarış atı var. Kişiselleştirebilir at. Buna at da varmış. Beyaz var. Sarışın var. Kara var. Evet. Bu göz kırpıyor ve bu ucuzmuş biraz ama benimki yetmiyor çünkü ben şu an fakirim. Aa! <laughs> Bu da tatlıymış ama alan bir daha güzel. Arka alan mobilyaları var. Hep pasta kutusu, kaktüs şey var. Şimdi mobilya paketi var. Arkadaşlar kredi kart mı? İyiymiş arkadaşlar, bu hep var. Ne güzel bir traktör varmış. Bu ev niye öne çıkan da değil hiç anlamıyorum. Anlamadım hiç yani. Böyle çiftlik devasa paketi var. Traktör çiftlik kıyafetleri var. Basit şapka var. Aa, şapka tatlıymış. Bunlar vardı diye hatırlıyorum. Hoppala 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 hoppala. Bunlar vardı. Evlerde de yeni bir şey çıkmamış. Kıyafetlerde de bir şey çıkmamış. Arkadaşlar bu yeni değil. Arkadaşlar bu kadar pahalı mıydı ya? Bunlar burada değil diye hatırlıyorum. Neyse, spor setleri var. Bu yeni çıkmış. He, şuralar vardı. Şunlar da vardı diye hatırlıyorum. Bu vardı. Bu vardı, bu vardı. Bu yoktu. Böyle kort oluşturmak için şeyler var. 10 tane bu, 10 tane. Dur sırayla gideyim. 10 tane bu, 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 10 tane bu ne ya? Bunu niye göstermiyorsun? 10 tane. Hayır, bir tane bu, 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 iki tane bu, iki tane bu, iki tane bu, iki tane bu. Evet. Böyle. İnanılmaz şık yeni bir şey gelmiş mi? Dur. Burada şey gitmiş. Fashion Star mini kıyafetleri. Paketlerde olabilir.
Ay, Fashion Star mini miydi neydi? Ben gibi bir şey. Ya ben örümcek şimdi istiyorum. Marinette sınavı My Melody. Devlerde bir şey yok. Sadık dostlara bakalım. Timsah, evcil hayvan, pony falan var. Arkadaşlar, bunda artık bunlar birinci seviye. Artık kenarlarında seviyeleri de yazıyor. Her pet podunda yazıyor galiba. Şunlara da bakacağım. Hepsi birinci seviye. Birinci seviyeden beri aynı olanları göstermiyor herhalde. Bunlara bakalım. Ya <clears throat> sadece şeyin bütün seviyeleri gösteriyor. Parlağını bile gösteriyordu. O. U, u, u. Sadık dostlar bir arada. Yani ben bunu önce bunu açtım, sonra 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 bunu ulaşıyorum değil mi? Çok fakir olurum yani. Ha, kandırdınız beni, çok fakir olurum. Bunlar vardı hep. Hep vardı. Çırpı. Ben çırpıyı çok istiyorum. Çırpı çırpı çırpı. Çırpı çırpı. Meslekler. Ben niye buna tıkladım özellikle? Araç paketi gezinti için ideal. Yeni çıkmış. Aa, bahar kamyonu. Dondurma kamyonu, tropik karavan. Süper otomatik otomobil. Aa, bu kırmızı şimşek çok gerçekçiye benziyor. Neyse arkadaşlar, o ses boş verin. Şimdi X'de Champions oynayalım. Sonra da geçen güncelleme gibi bir pet var mı diye bakacağız. Varsa alacağız ve ne olduğunu göstereceğim size. Hoppala, girelim bir arcade'e. Bir de arkadaşlar Falcon X'de oynanıyor muydu? Ben görmedim. Tam. Crazy One var. Arkadaşlar günlükte Falcon X'te oyna falan diyor. Ama Falcon X'te yok ki burada. Neyse, X'te Champions'ı oynayalım. Ya herkes bir şey sıralar ismini manifest şey koyuyor. Lydia. Başlıyoruz.
Arkadaşlar pizzacı çıkmasın. Ben pizzacı sevmiyorum. Ya lütfen bu diyor birileri. Ben lütfen şu... Heh. Max'inin video oynuyor. Evet. Gelmiyor. Ha burada. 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 Arkadaşlar arkama bakıyormuşum. Arkadaşlar bu biraz zor. Her yerden geliyor arkadaşlar. Her yerden geliyor. Arkadaşlar. 17 saniye geçsin ya. Bir canım gitti arkadaşlar. Ama olsun, bir daha olmayacak. Tam derken. Hop. Gel geliyor. Aa! Neyse arkadaşlar yok izlemiyorum. Ha, neyse. Arkadaşlar çıkmak istiyorum. Ha. Çık. Al. Ödül için teşekkürler. Neyse. Arkadaşlar yine boş verin. Ya niye hala gülüyorsun? Neyse arkadaşlar baktık biraz. Şimdi geçer yere girelim durun. Aa gidilmiyor. Dışarı çıkmadım. Arkadaşlar sürpriz kutuya bakın. Arkadaşlar gördünüz mü sürpriz kutuya? Bakın şurada. Niye burada ya? Arkadaşlar hızlıca gidelim bununla gidelim. Arkadaşlar ben oraya geldim ama hala ne yapacağımı unuttum. Ben şu şeylerle uğraştım. Araçlarla uğraşmıştım. İnelim. İnebiliriz. Yüzme vakti. Hadi 100 Serena 100, 100 Serena 100, 100 Serena 100. Evet. Görülüyor mu? Arkadaşlar yok burada şu an bir şey. Evet, yok bu güncellemede galiba. Neyse.
Bir şeye bakacağım. Evet, 5 saat sürecek. Gidelim. Hop. Arkadaşlar ne çabuk aldı bunu. Ne çabuk aldı bunu arkadaşlar. Bir ara buradaki ağaçın bir tanesinin arkasında böyle bir şey vardı. Flicker yine işler peşinde falan diyordu. Yani Flicker nerede mi diyordu ne? Şu ağaçların arkasındaydı ama o şu an yok. İnelim arkadaşlar, inebiliriz. Hemen yapacağım. <laughs> Ama burada ne var mıydı? Unuttum ben burada ne olduğunu. Burada da şey var. Arkadaşlar bu arada ben de oyun yaptım ama oyunda bir şey anlayamıyorum. Oyunda nasıl havuz koyuyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben nasıl konduğunu çok öğrenmek istiyorum. Arkadaşlar bir katlı mı bu şey? Ben aşağı inmek istiyorum. Neyse kaydıraktan kayalım. Ya arkadaşlar gerçekte kayarken de böyle ses çıksın ya. Ya bu güncellemenin şey var mı? Güncelle. İglu eve bakacağım. İglu ev. Bu eve bakacağım ben ya da iglu değil. Ay iglu mu o ya? Şey fasulye eve bakacağım. Aa, arkadaşlar bence örümcek evi de buna benziyor. Hayır. Biri daha bu evin içinde. Daisy adı. Veya beni takip etti. Şu an saklanıyor.
Şimdi gidelim. Örümcek ev de buna çok benziyor. Buna da bakalım. Hı. Bu da şeye çok benziyor. Örümcek evine. Ama örümcek ev sanki daha büyük. Arkadaşlar nereden çıkılıyordu? Heh. İyi ki düzenliyor sahibi evi düzenliyor. Ya oyundan çık. Şuna bakacağım ben. Ama etrafımı inceleyeyim ki nereden çıkıldığını öğreneyim. Şimdi bakalım. He, buradan çıkılıyormuş. Tamam, koskocaman kapı var görünüyor. Aa, burası çok tatlı ama bu kaç katlı? Aa, arkadaşlar uyumlu oldu. Burası çok tatlı ama kaç katlı? Burası çok tatlı ama kaç katlı? Hem bakalım. Bu iki mi? Sadece iki mi? Sadece iki mi? Sadece yukarı bakalım, yok. İkiymiş. Nereden gidiyorduk? Nereden çıkıyorduk? Buradan. Arkadaşlar ya kocaman kutuyu bile iyi girdim. Ay kapıyı, kutu ne alaka? Bitti galiba. Arkadaşlar düşüneyim. Düşüneyim, taşınayım. Başka bir şeye bakacağız mı? Okula bakalım. Aynı şey mi, farklı şey mi? <laughs> Ben bir okul öğrencisi olacağım. Bunu girelim. Evet. Şimdi arkadaşlar değişik bir şey yok. Arkadaşlar başka bir videom için öğrenmek istediğiniz bir şey varsa yorumlara mutlaka yazın. Videomuz sona erdi. Görüşürüz.